Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, sıcaktan dün ölecektik az daha vallaha. Aşırı derecede evimiz sıcak. Ee, saat on oldu, on buçuk oldu. Hala evimizin sıcağı gitmedi. Ee, o sıcak hemen tamamen çıkmıyor arkadaşlar. Dışarı seriniyor ama evimizin sıcağı gitmiyor. İnan ki yani dün çok kötüydük, çok kötüydü yani. Çocuklar bile bir şekil oldular. Ee, ben sabah sabah mayalı bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Çocuklara birer tane e, şey yapayım, yumurtalı yapayım. Ondan sonra e, gerisini de şebit yapacağım. Bugün inşallah e, ehe kemikli e, kuşbaşılı e, bulgur pilavı yufkanın üstünde yapmayı düşünüyorum. Allah'tan bakan olmaz arkadaşlar. Çünkü Salim yememişti. Biz Akif'le yedik ama o yememişti. İnşallah et falan bitmeden bir de ona yapmayı düşünüyorum inşallah arkadaşlar. Şöyle hamurumuzun mayası da zaten ılık yoğurmuştum. Hemen geldi, inan ki yarım saat bile geçmedi. Şöyle tavamı da hazırladım. Şöyle çaycımda da su kaynıyor, çayımı demleyeceğim. Şöyle soframı da serdim arkadaşlar. Şöyle soframı da serdim. Bakalım bakalım bir bismillah diyelim. Şöyle yere de sofra serdim arkadaşlar. Çünkü un aşağı şey yapıyor, halının üstüne e, kaçabiliyor arkadaşlar, dökülebiliyor. Ben de böyle bir e, şey buldum arkadaşlar, çözüm buldum. E, arkadaşlar ben şimdi bir videomu bir durdurayım İsterseniz. E, şunları bir küçük küçük bezi alayım. Ben e, şebit yapa durayım çocuklar uyanana kadar. Daha doğrusu hamurumun yarı çoğunu geçene kadar. Ondan sonra bakalım arkadaşlar bizi e, bugün ne bekliyor. Yine her zamanki gibi sıcak olacak. Bunu biliyor da arkadaşlar da. E, bakalım arkadaşlar videomuzu e, devamında sizlerle yeniden buluşacağım arkadaşlar. Görüşelim şimdi. Bana kolay gelsin. Arkadaşlar <laughs> bakar mısınız? Şu kadar şebit yaptım arkadaşlar. Bu da bize yeter. Yeter de fazla fazla yani. iki üç gün yerik biz bunu. E, dört tane bezi koydum arkadaşlar. Şöyle birer tane yumurtanın. Şunu da şöyle şu kadar yaptım arkadaşlar. Bizim Yeşilhisar'da ne dedik biliyor musun? İki yığın, iki buçuk yığın. Yığın dedik arkadaşlar. Hani ekine yığın dersiniz ya, yığın. Yani Yeşilhisar bilir de bura bilmez ya. Zannetmiyorum Kayseri'deki yaşayan arkadaşlarımız tarla tapan bağ bahçe görmeyenler bilmezler. Tarla görmeyen bilmez yani yığın. Yufka ekmek yapmayan bilmez yığının ne anlamına geldiğini. Ama e, biz yığın dedik arkadaşlar. Hem ekmeği böyle yaptığımız zaman bir buçuk, iki buçuk yığın dedik. Hem de ekin destelerine yığın dedik biz böyle. Şöyle e, çaycımı da demledim arkadaşlar. İçine de bir su koydum fazla. Şu da e, son olan Ondan sonra şu da pişsin de arkadaşlar. Vallahi azıcık daha kalın koysam hamur kabaracak, böyle balon olacak arkadaşlar, görüyorsunuz. Uf. Şöyle tezgahımı da bir şöyle bir toparlayacağım arkadaşlar. Şimdi birer tane biz yumurtalı yapalım. Diğerleri uyuyor çünkü onların Allah etmeye ne yaptıkları belli değil. <laughs> Gece sabahda uyumadılar bizimkiler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Yumurtalı yapmama, göstermeme gerek yok zaten biliyorsunuz. Ben beyazıyla e, ondan sonra öyle yiyorum ben. E, onun dışında diğerlerine yumurtanın sarısıyla birlikte yumurtalı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Şöyle videomun devamında e, artık bulgur pilav yaparken mi görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz? Biraz dinlendik. Sağa sola da bir çek, çeki düzen verdim arkadaşlar. Makinede çamaşır attım. Ee, ekmeklerimi de pişirdim arkadaşlar biliyorsunuz. Birer tane de yumurtalı yaptım. Yedik. Birer tane fazla hiçbir şey yemedik arkadaşlar. Çünkü e, bu e, ekmek üstünde bulgur pilavını yemek için biraz daha az yiyelim diye e, bu öğleni bekledik arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Fazla e, kemiğim kalmamış arkadaşlar. Bu arada hakkınızı helal edin. Vallahi kusura kalmayın ya. Gösteriyorum ama var mı yok mu? Üzülüyorum da yani. Ee, şimdi ben şu etlerimi bir yağ döktüm. Yağda iyice kavuracağım arkadaşlar. Şöyle iyice bir kavuracağım. Büyük yere mi alsak ki acaba? Heh, şöyle. Ondan sonra şu ekmeklerimi sulayacağım arkadaşlar. Ee, bulgur pilavımın içine e, koyacağım. Kuru soğan, e, ondan sonra biber, domates, ondan sonra şurada da salata malzemelerimi hazırladım. Tabağımı da hazırladım arkadaşlar. Ondan sonra orada da bir karpuz doğradım. Paşam da baş gözümü aldı. Başınızı da döndürmeden hemen şey yapayım ben. Hı. İyice bu kavrulacak. Büyük yere koydum ama tekrardan küçüğe koydum. Bir sefer de tencerenin kenarları şey yapıyor, yanıyor. İyi pişiriyor da. Bir daha mı denesem ki? Şöyle bir daha deneyeyim de. Hı. Hadi bakalım. Heh, şimdi biraz daha iyi oldu arkadaşlar. Hava gerçekten yine bugün de yine sıcak arkadaşlar. Vallahi şimdiden evimiz ısınmaya başladı. Isınmadan karnımızı doyuracak. Zaten saat kaç oldu?
Ee, bir buçuk arkadaşlar, ikiye geliyor. Namazlarımızı kıldık, şükürler olsun. Bu arada e, bana e, her gün yorum yapan Aysel arkadaşıma buradan selam olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, vallahi çok mutlu ediyorsun beni bacım. Sen kimsin bilmiyorum ama gerçekten e, yorumlarım beni çok mutlu ediyor inan ki. Beni motive ediyor. İşin rast gelsin. Hı. Hı. Şöyle arkadaşlar. Hı. Büyük sinimin e, tam ortasına da e, bir tane yufka ortasına, kenarlarına yufka arkadaşlar, sulandıktan sonra ama böyle kuru kuruya değil. Biliyorsunuz daha önce de yapmıştım ya. Eğer daha önce e, yaptığım video izlediyseniz aynısı arkadaşlar. Hiç şey yok yani. Değişen bir şey yok. Sadece onda eğer kemik vardı ama eğer kemik yok şimdi. Kuşbaşı eti olarak da büyük oğlum doğradı. Heh, bu iyi oldu ya. İyice bitsin de. Şöyle. Yavaş yavaş e, çekirdek ailemiz büyüyor arkadaşlar. <laughs> Çok seviniyorum vallahi. Şimdi daha iyi oldu. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bir e, videomu durdurayım arkadaşlar. Ekmeğimi sulayıp, çünkü alışması gerekiyor. Ondan sonra o arada etim kavrulur. Ondan sonra e, toz biber koyacağım arkadaşlar. E, bir de bulgurumu da çıkartayım, hazırlayayım. Ondan sonra hepsini kattıktan sonra e, ya da katarken görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi yufkamı e, topladım. Yarısını poşete koydum. Yarısını da böyle sininin üstüne yerleştirdim. Şu tam ortaya bulgur pilavımızı dökecek arkadaşlar. Ee, şöyle pilavımızı da göstereyim. Biraz da e, suyunu çekecek arkadaşlar. Hı. Tamam. Biraz daha pişsin arkadaşlar. Şöyle koyalım. Heh, şöyle altında biraz kıstım. Abo, vallahi yoruldum. E, salatamı da yaptım arkadaşlar. E, yoğurt koydum. Bir de ayran yaptım. Dolaba koyduk arkadaşlar. Bir de şuradan kaşık çatalımızı da çıkartalım. Hı. Bu sefer acı biber doğramadım arkadaşlar. Acı biber de zaten evde yoğurdu ama git acı biber de mahvediyor bizi. Ama dışarı yine bir sıcak, bir sıcak yine, Allah'ım bir sıcak arkadaşlar.
Hmm. Böyle işte arkadaşlar. Ee, yemeğimizi dökeyim ortasına arkadaşlar. Döktükten sonra görüşelim tekrardan. Arkadaşlar ben şimdi pilavımı döktüm. Şöyle ekmeğin ortasına döktüm arkadaşlar. Tüm e, yufka olsa daha güzel olur arkadaşlar. E, ama yufka, tüm yufkamız yapamadığımız için biz de ne yapıyoruz? Böyle böyle etrafını çeviriyorum arkadaşlar. Ben böyle e, yufkanın ortasına döküyorum. Yani bu da oluyor yani. Tüm yufkayı nereden bulacak? Kocaman saclı ekmekte yapacak da. Vay babam vay, yok. Bunu yaptığımıza bulduğumuza dua edelim arkadaşlar. Biraz daha koydum çünkü Akif'in dışarıda işi çıktı arkadaşlar. O gitmek zorunda kaldı. Biz Salih'le beraber yiyecek. Babamız da zaten gitti. Ee, böyle arkadaşlar bizim bulgur pilavımız, etli bulgur pilavımız böyle. Ee, yufkanın üstüne dökünce daha bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Ee, denemenizi tavsiye ederim valla. İster e, şey olsun, tavuk eti olsun, ister ondan sonra bu etten olsun, yapın da bir deneyin. Çok lezzetli, çok tatlı oluyor arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin. Şimdi ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Salatamı, tuzunu falan atacağım. Videomuzun devamında görüşelim. Şöyle göstereyim.